ParaGöz kanalına hoş geldiniz. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Like atan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, halka arz hisselerini yakından takip ediyor. Gerektiğinde para emcikleyip oradan toz oluyoruz. Ama şu anda gerek yok. Çünkü SPK bugün arkadaşlar yeni bir halka arza onay verdi. Hemen şuradan göz atalım. AHES Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ halka arzı onaylandı arkadaşlar. 50 milyon lotu var arkadaşlarım. Görüldüğü üzere şurada hemen 50 milyon payı var diyor arkadaşlar. Lot 50 milyon ve fiyatı 20 lira 25 lira 20 kuruştan halka arz olacak arkadaşlar. Yanlış söyledim. 25 lira 20 kuruştan arkadaşlar halka arz oluyor. Halk Yatırım Menkul Değerler AŞ Konsorsiyum lideri ve Yıldız Pazar'da işlem göreceğini görüyoruz. Fonun kullanım yerlerine hızlıca bakalım. %5-10 finansal borç ödemesi için demiş arkadaşlar. %5-10 iştirak firmalarının sermaye ödemeleri için demiş. Yani bir miktar borç için ödese de arkadaşlar %80-90'ını mevcut arsaların geliştirme ve inşaat finansmanı için kullanacağız demiş. Bu önemli yatırımlara da önem verdiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Ve şurada hemen karlılık yıllık performansına baktığımızda arkadaşlar brüt karlılığına bakalım. 2021 yılında 31 milyon karlılığını 2022 yılında 35,5 milyona çıkarmış arkadaşlar. Ve 2023 yılında 35,5 milyondan 25 milyon 900 bine inmiş arkadaşlar. 26 milyona, yani yaklaşık olarak 9 milyonluk bir gerileme görebiliyoruz arkadaşlar. Karlılığında. Bu da her zaman videolarda size söylüyorum. İnsanlar bankada krediye ulaşamıyor. Kredi muslukları açılmadığı üzere bu şekilde daire satın almaya gidemediği için arkadaşlar müteahhit şirketlerde, gayrimenkul şirketlerde daire satışı sekteye uğradığı üzere adam elindeki daireyi satmasa yeni daire yapar mı? Yapmaz arkadaşlar. Görüldüğü üzere zaten bir kriz ortamı içerisindeyiz arkadaşlar. Halka arzdan geliriyle birlikte bir miktar bu şeyi sürdürebilir. Kriz ortamından da kurtulabilirsek düzlüğe yeniden çıkacaktır diye düşünüyorum. Ama halka arzına katılır, tavan serisi yapacaktır yani illaki arkadaşlarım. Evet canlarım, ciğerlerim, şöyle diğer kağıtlar şeyine baktığımızda da %25.64'ü halka arz oluyormuş arkadaşlar. T1 T2 kullanılamaz diye şu aşağıda yazılıyor. Paranızı önceden ayarlayın diyor yani. Gelişmelerini takip edeceğiz. Yine paylaşacağız arkadaşlar. Şirketi inceleyip şimdilik sadece halka arz haberini duyurmak için yaptım bu videoyu da. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi. Uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor para göz eyvah aman para göz. Yandım para göz.